Yani güzel bir kelle söğüş yiyelim bugün ustamızdan. 2 haftadır gelmiyordum, özledim, memleketteydim.
Evet.
Oo.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öyle maydanozunu da kıyalım. Bu maydanozla soğan da acayip yakışıyor birbirine. Evet, yani direkt kesip de koymuyorsunuz. Kimisi kesiyor koyuyor, ölü gibi oluyor.
Aynen.
Burada yıkıyorsunuz. Bütün halde.
Aynen, bütün halde kesiyoruz. Daha
Söğüş yaparken kesiyorsunuz. Ha, üşenmek yok.
Aynen öyle.
O da kırmızı biberimiz.
Çok yakışıyor öyle, tatlandırıyor.
Evet. Ben aslında renk olarak çok şey görmüyordum bunu ama tat olarak çok iyi gidiyor. Bunlar
Göz.
göz, iç yanak, karışık hepsi.
İç yanak. Evet, karışık.
Buraları çok lezzetli oluyor biliyor musun?
Evet, çok lezzetlidir. İlla ki her şeyi.
İnsanlar hani gözü çok anlamadığı için hemen şeye dönüyor. İşte benimkinde göz olmasın. Genelde hiç göz yememiştir ama yine de göz istemez mesela.
Evet, kötü bir tat diye hafızalarda kalıyor yani.
Yani evet, zihinde öyle kaldığı için maalesef istemiyor ama evet.
Ama hepsi on numara ya. Hepsi ayrı bir güzel yani. Zaten söğüş söğüş yapan hepsinin aynı anda aynı tadı vermesi.
Şu anda dili doğruyoruz. Oradan yanağımız geliyor. Tezgahımız da çok güzel ha, afilli.
Aynen öyle.
Şu an yanağımız geldi. O ince ince kıyıyorsun ha, yaprak gibi.
Tabii döner gibi. Yaprak döner.
Evet vallahi. Cam gibi dedikleri beyin bu mu?
Evet.
Aynen bak cam gibi.
Aynen öyle.
Şimdi çözdüm beyni. Biraz kimyon. Kimyon da yakışıyor buna ha.
Kimyon, pul biber, tuz.
Evet. Ben pul biberi az alırım.
Hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel oluyor.
Valla şöyle güzel bir söğüş oldu.
Bizim
Yani daha olmakta devam ediyor. Hakkını da verdin ha.
evet. Doğru.
Vallahi söğüşün hakkını verdin.
Biz her zaman böyle.
Aynen.
Herkes aynı yani arkadaşlar. İnanmayan gelsin.
Domates. Domatesin mevsiminde daha güzel oluyor ama <clears throat> aynen bu mevsimde de güzel domatesi buluyorsan başarılısın.
Güzelliğe bakar mısın domates? Ayna gibi parlıyor. Aynen öyle. Baksana abi şu domatese.
Aynen.
Mis gibi kokuyor.
Vallahi kokusunu ben bile aldım. Normalde bulamazsın böyle domatesi abi. Bu mevsimde denk gelmez yani.
Değil mi? Nane atalım mı?
Ona nane olur, güzel olur.
Nane ister misin?
Bir de bol olursa nane. Bir tık da domates dağıtabilirsek ona.
Tamam. Biraz daha tabii. Kokuyu alınca dayanamadın değil mi?
Evet. <laughs> Usta normalde şeyini kıvamını tam bilir ama ben dedim hani bir tık daha sonra dedim ki acaba inşallah pişman olmam.
Yok ya.
<clears throat> Nane bol olursa nane çok güzel gidiyor buna. Çok seviyorum bunu. Çiğ köfteyle de güzel olur nane.
Evet. Nane, roka yakışıyor ya.
Evet. Biz aslında İç Anadolu biraz daha tereyi severiz. Tere biliyor musun?
Ha bilirim seni. Biraz acı olur.
Evet. Tereyi daha bir severiz. Ama ben naneye falan sonradan alıştım. Dereotunu hala şeyim böyle yalnızca bir iki ürünle yerim.
Değil mi?
Oo, sarabileceğim sonra ya.
Sararım tabii.
Aslında bunu böyle sipariş verirken kapatmadan da sipariş verebiliriz aslında eve. Böyle direkt böyle şeye tabağa koyup çok güzel olur aslında.
Olur yani. Ya porsiyon genelde porsiyon yiyenler de oluyor.
Söğüşe bakar mısın ya? Ne yaptın sen usta ya? Vallahi helal olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Meşhur bir laf var, bilir misin bilmem. Herkese böyle mi?
Evet, herkese öyle.
Herkese böyle. Sağ ol abi. Hoş. Eline sağlık usta, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.